Herkese merhabalar. Başka bir programlama videosu ile tekrar birlikteyiz. Bugünkü programlama videosunun konusu Fibonacci serisi ve sayılarını nasıl hesaplanacağına dair olacak. Örneğin Fibonacci serisi nedir arkadaşlar? sıfır ve birden başlar ilk elemanlar olarak. Daha sonraki elemanların hepsi kendisinden önce gelen iki elemanın toplamı olacak şekilde ifade edilir. Yani burada sıfır ve birden sonraki eleman, bu iki elemanın toplamı bir. Başka, bir sonraki eleman kendisinden gelen iki önceki ve bir önceki elemanın toplamı olan iki. Ve daha sonra arkadaşlar bir sonraki eleman bir artı iki üç. Bir sonraki eleman iki artı üç beş. Bir sonraki eleman üç artı beş sekiz. Ve bir sonraki eleman beş artı sekiz on üç şeklinde aslında seri bu şekilde devam eder. Fibonacci serisinin en temel mantığı budur. Bir eleman, hesaplanacak bir eleman aslında kendisinden önce gelen iki elemanın toplamı olacak şekilde bir seri anlamına geliyor Fibonacci serisi. Şimdi arkadaşlar bazı burada hazır yazdığım metotlardan üzerinden giderek aslında bu seriyi ve bu seri içerisindeki elemanları nasıl bulabileceğimize dair yöntemlerden biraz bahsedeceğiz. İlk anlatmak istediğim yöntem arkadaşlar, n adet Fibonacci sayısını bir dizi olarak nasıl bulabiliriz? Bu kısımda arkadaşlar aslında biz e, Fibonacci sayımızı n adet bizden Fibonacci sayısı istediği için bunun için bir array oluşturuyoruz ve array'in her elemanını arkadaşlar atamasını yaparken aslında previous ve current adında iki adet değişken tanımlıyoruz. Bunlar aslında baktığınızda bizim Fibonacci serimizin ilk iki elemanı oluyor. Daha sonra arkadaşlar birinci elemandan başlayarak, çünkü zaten ben hali hazırda bir e, array oluşturduğum için sıfırıncı eleman otomatik olarak default değeri olan sıfıra atanıyor olacaktır. Birinci elemandan e, i küçüktür n olduğu sürece e, burada bir iterasyon yapıp aslında her bir e, elemanın değerine <coughs> her bir elemanın değerine benim current değişkenimi atıyorum. O anda current değişkenim birdi ve daha sonra da arkadaşlar current değişkenimi o andaki bulunan eleman ile bir önceki elemanın toplamı olacak. Yani bir sonraki iterasyonda aslında benim bu diziye eklemem gereken sayı olacak şekilde hesaplamasını yapıyorum. Previous dediğimde arkadaşlar benim o andaki current elementimden e, previous elementi çıkardığımda aslında benim e, bir önceki e, iterasyonda hali hazırda bu diziye eklediğim elemanı e, previous olarak atamasını yapıyorum. Yani her bir iterasyonda arkadaşlar benim current değişkenim previous değişkenim oluyor ve e, current değişkenim de pardon previous değişkenim aslında Evet, her her bir iterasyonda aslında benim current değişkenim kendisinden önce gelen iki elemanın toplamı oluyor ve previous değişkenim de aslında current değişkenim olmuş oluyor. Bu sayede arkadaşlar bütün elemanlarını e, bir atamasını yapıp burada bir array olarak bu e, Fibonacci sequence array'ini geriye döndürmüş oluyorum. İkinci metot arkadaşlar burada indeksli, n indeksli Fibonacci sayısını dinamik programlama kullanarak aslında geriye döndürmek. Burada da arkadaşlar az önce yaptığımız e, hesaplama ile ilgili aslında aynı mantığı kullanacağız. Ben e, hızlı olsun diye sıfır ve bir elemanlarının olduğunu biliyorum. Bu yüzden bunlara e, return sıfır ve return bir dedim. E, herhangi bir hesaplama yapmama gerek yok. Yine current ve previous değerlerini kullanarak bir counter değişkenini e, hesaplıyorum burada. N eksi birinci çünkü ben e, n indeksli olduğu için arkadaşlar indeksler benim sıfırdan başlayacaktır bildiğiniz gibi. Önemli olan burada sıralı e, sırasını değil indeks numarasını e, hesaplıyorum. Bu yüzden counter'ım n eksi bire değerinden başlayıp ve counter'ım arkadaşlar sıfırdan büyük olduğu sürece ben yukarıdaki aslında bir önceki mantığı yine aynı şekilde uyguluyorum. Current eşittir current artı previous diyorum bir sonraki elemanı hesaplamak için ve previous değişkenimde current eksi previous şeklinde diye aralarındaki farkı olarak aslında hesaplamış oluyorum. Ve bu while döngüsünde bu her hesaplamayı yaptığımda da arkadaşlar counter değişkenimi bir azaltıyorum. Daha sonra da bu while değişken, e, while döngüsü içerisinden çıktığında da aslında burada current değişkenimi geriye döndürdüğümde indeks numarasına göre Fibonacci sayısını geriye döndürmüş oluyorum. E, üçüncü kısım arkadaşlar burada bahsedeceğim yine aynı n indeksli Fibonacci sayısını Binet formülü olarak kullanmak. Binet formülü arkadaşlar Fibonacci sayısı hesaplamasında closed form expression e, olarak geçiyor ve sadece bir ile yetmiş beş arasındaki yani indeksli eleman e, Fibonacci sayılarını hesaplamak için kullanılabiliyor. Bunun için arkadaşlar bir e, örneğin burada hemen bir e, altın oran gibi bir e, değeri, değer hesaplaması yapılmış. E, karekök beş hesaplaması ile bir artı karekök beş bölü iki diyerek aslında ben burada e, phi adında bir e, değişken hesaplıyorum. Bu genellikle arkadaşlar bir nokta altı yüz on sekiz sıfır üç yani yaklaşık e, altın orana e, eşit olmuş oluyor. Daha sonra da arkadaşlar bu phi değişkenini e, benim verilen, bana verilen n sayısı kadar kuvvetini hesaplıyorum. Math nokta pow e, metodu ile. Daha sonra da bunu kök beşe bölüp sıfır nokta beş ekleyerek bir sayı elde ediyorum. Daha sonra da bu sayıdan e, büyük ya da eşit e, büyük e, Evet, büyük ya da eşit olacak şekilde olan tam sayıyı bulup burada geriye döndürdüğümde aslında e, Fibonacci sayısını, o indeksli Fibonacci sayısını bulmuş oluyorum. Binet formülünün arkadaşlar dediğim gibi bir ile yetmiş beş arasındaki sayılar için geçerli. Bu sayılar bu aralık dışında bir hesaplama yapmak istediğinizde e, bu yöntem e, başarılı bir sonuç vermeyecektir sizin için. Dediğim gibi arkadaşlar bence programlamada bu Binet formülünü çok e, fazla e, kullanmazsınız. Daha e, en e, uygun olarak aslında burada dinamik programlama, yani biz bir sonraki elemanı e, kendisinden önce gelen iki eleman e, iki elemanın toplamı şeklinde bunu, bunları değişkenler içerisinde tutarak aslında her seferinde iterasyon yaparak e, hesaplamış e, oluyor oluruz burada. E, bu kaynak kodları videonun yorum kısmında da e, bulabilirsiniz. Eğer hali hazırda e, zaten e, herhangi bir kullanımda bunları direkt olarak e, uygulamalarınızda kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. E, peki arkadaşlar benim e, bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.